Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 kariyer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımız 835 aboneye ulaştı. Abone olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Teşekkürler efendim. Evet, bugün 404 kilometre 27 ton soya sütü taşıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi İspanya'nın Madrid kentindeyiz. Madrid kentinden bir yük aldık. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir tırla karşınızdayım. Bu arkadaşı videoya girmeden önce aldım, yapılandırdım. Elimden geldiğince sade bir şekilde yapılandırmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Orijinal rengini bozmadan böyle ufak tefek dokunuşlarla güzel bir tır yapmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, hedefim 1500 abone. En azından bir 900 veya 1000 abone olabilirsem çok sevinirim. Gerçekten bana büyük bir motivasyon, büyük bir destek oluyor arkadaşlar. En azından bir 900 veya 1000 abone olabilirsek çok sevinirim. Tadından yenmez vallahi billahi. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım.
Yola koyulalım.
Ama esas hedefimiz 1500 abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. <clears throat> Bu arada hesapladım. 1000 aboneye 165 kişi kalmış. Umarım önümüzdeki günlerde en azından bir 1000 abone olabiliriz. Hadi bakalım. Şimdi lafı fazla uzattım biliyorum. Farkındayım. Yolumuza çıkalım. İspanya'dan çıkmayacağız bugün. Şehirler arası bir yolculuk yapacağız. Ücretimiz 501.000 lira. Bu yükten kazanacağımız ücret. Hadi bakalım. Şöyle biraz cam açalım desek. Cam nereden açılıyordu bunun ya? Evet, buradan açılıyormuş. Evet, güzel güzel. Şöyle bir cam açalım. Hep şu tuşları karıştırıyorum, direksiyon üzerindeki tuşları ya.
Allah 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 Allah, dur dur. Aracı yeni aldık daha, dur. Bismillah, daha kullanmadık bile.
Sola dönün.
Sola dönüş var. Hadi bakalım, 404 kilometre ve 5 saat 17 dakika zamanımız var. Şu an saatlerimiz 18:13'ü gösteriyor oyun saatiyle.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Gerçek saat ise 3.30 olması gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Sen seni süreceğin arabaya. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Kusura bakmayın.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Evet. Üçüncü çıkış. Gelen giden var mı?
Sağdan devam edin.
Şuradan bir gelen giden var. Geç abi, geç geç geç, hadi. Hadi geç. Bekle bekle. Acele yok, acele yok, acele yok. Acele etme ama kurban olayım ya. Bekle kurban olayım sana ben ya. Kasaptan mı aldın ehliyeti? Ya Rabbi ya Resulallah ya. Dönmeye çalışıyorum bak, önümdeki arabaya yol verdim. Öndekinin yükü ağır diye.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ya sabır ya selamet ya. Varış saatimiz 23:30 olarak gözüküyor.
Soldan.
Yine gece gece varacağız. Soldan devam değil mi? Soldan, evet. Soldan devam böyle diyoruz. Allah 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 Allah, yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş, evet, tamam, güzel. Dur bakayım, dur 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 dur.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Dur diyorum ama dur. Niye durmuyorsun? Allah Allah. Vay arkadaş ya. Bak acemi şoför geliyor ha. Oraya buraya çarpabilirim, size de çarparım.
Şimdiki çıkışı kullanın. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
He. 3 yıldır tır kullanıyoruz kazasız.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Yük teslimatımız bir elin parmağını geçmez ya. Her bölümde bir kaza, her bölümde bir kaza. Bu nedir ya?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
İspanya'nın keşfedilmemiş şehirlerini keşfetmeye çalışıyoruz.
Sağ çıkışı kullanın.
İspanya güzelmiş ya. Oyunda en azından gerçeğini görmedim ama oyunda güzel gözüküyor. Allah Allah Allah, yavaş. Şu sinyali kapatalım. Kafa şişirmesin. Umarım inşallah sesim geliyordur.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda kaldık ve sağdan çıktık, tamamdır.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkış mı? Hocam emin misin? Emin herhalde. Sağ çıkışı kullanın dediğine göre. Düz devam.
Düz ilerleyin.
Böyle bir havalı korna taktım. Normal kornamız. Bu da havalı kornamız. Hadi bakalım.
Sağdan devam edin.
Bu tıra bu korna yakışıyor arkadaşlar. Gerçekten. Sağdan devam bu arada. 40 diyor. Aman düş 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 düş. Heh. Devam et.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Allah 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 Allah. Yavaş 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 yavaş. Sakin sakin. İyi. Tamam. Var mı gelen yok. Devam, yürü. Ama bu arkadaş önümüze atlayacak. O yüzden biz yavaş yavaş şöyle devam edelim. Bu arada paramız azaldı görmüş olduğunuz gibi. Biraz tır aldım. Bir tane tır aldım. Biraz tırı yapılandırdım. Ondan sonra bir de İspanya'dan bir garaj aldım arkadaşlar. Artık İspanya'da da bir garajımız var. Bu seride. Artık bir ayağımız İspanya'da olacak. Allah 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 Allah. Şöyle devam. Yürü.
Evet arkadaşlar, ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1500 abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmanız benim için çok önemli ve çok değerli arkadaşlar. En azından 1500 abone olamıyorsak bile bir 1000 abone olalım ya. Vallahi gerçekten. Allah, pardon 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 pardon. Pardon abicim, geç buyur, geç buyur. Sen de geç, sen de geç. He? Neredeyse tıra vuruyorduk ya. Adamın da suçu yok. Düz yolda gidiyor herif. Dediğim gibi 1000 abone olmaya 165 kişi kaldı. Bugün saat 10.30'da kalktım. Biraz kendime geldim. İşte. Bugün bir yaşadığım yerde hava kapalı. Hava kapalı olunca biraz kendime gelmek zor oluyor. Açık konuşmak gerekirse. İnsan bir safa bağlıyor yani. Saf gibi oluyor insan. Merhaba abiler, merhaba canım. Merhaba canım. Allah Allah Allah, yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş bak, aracı yeni aldık, devirmeyelim. Bir de masraf çıkarmayalım şimdi. Yeni aldık daha. Bir süre bu aracı kullandıktan sonra yeni bir tır aldığımızda bu aracımızı şoförlere vereceğiz. Şoförlerden birine vereceğiz arkadaşlar. Mazotumuz yeni olduğu için araç full arkadaşlar. Mazotta herhangi bir sıkıntı yok. 0 kilometre ve ilk yükümüz. Hemen aldım. Aracı yapılandırdım. Bir de gittim garaj aldım. Ondan sonra
Uyarı.
yükü aldım.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Hemen videoya girdim arkadaşlar. 3 saat 27 dakikalık zamanımız var. 266 kilometrede yolumuz kalmış.
Hemen atlamasın diye korna çaldım. Heh. Atlamadı vallahi. Aferin sana. Yollar kaymak gibi maşallah. İşte gerçek hayatta gidemeyince oyunda geziyorsun anca böyle. Allah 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 Allah. Hafif de bir yükümüz var aslında. Bu arada 14 vites yaptım aracı. Ne olur ne olmaz ağır yükler falan denk gelirse diye. Yolu kolay gitsin diye biraz güçlendirdim arabayı yani. Tırı. Güzel oldu diye düşünüyorum.
Soldan devam edin.
Bir de şöyle bir videolarımızı önerilenlere çıkarabilirsem çok daha iyi olur. Çok daha tatlı olur. Ufak ufak artık hava kararıyor. Işıklarımızı yakalım. Aracın ışıklarını. Keşke şöyle bir aracın içinde de ışık olsa da onu da yaksak. Gece karanlıkta giderken çok tatlı olur diye düşünüyorum. DLC olarak varsa bilmiyorum. Şu an bende öyle bir şey yok ama DLC olarak varsa bilmiyorum. Bilgisi olan varsa yorumlar kısmından yazabilirler.
21.14 olmuş. Yeni bir şehir keşfettik arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Yolculuğumuz devam ediyor. Bu arada aynalar da kamera şeklinde. Bu araca bu aynalar yakışıyor bana göre.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Soldan devam edin.
Haydi bakalım. Devam. Allah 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 Allah. Evet, güzel. Sağdan çıkış var. Şöyle bir gidiyoruz. Sağdan mı düz? Garip bir şey oldu, fark ettiniz mi? Allah Allah. Ben mi fark ettim acaba sadece? 130'larda, 135 mi 136 mı? O civarda bir titreme oldu sanki. Allah Allah, anlamadım ki. Evet. Bu aralar bilgisayara çok yükleniyorum. Günde 2 video bazen atabiliyorum. Dün atmış olduğum gibi. Bu arada dün akşamki videoyu izlemeyenleriniz varsa o videoyu da izleyebilirsiniz. Kartlar kısmına koyarım onu. Son 112 kilometre ve 1 saat 28 dakika kaldı. Bu arada hatırlatmak isterim. 1080p yüksek ayarlardayız. Allah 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 Allah. Yürü bakalım, yürü bakalım.
90-90 gidiyoruz. Allah dur. Dur hocam dur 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 dur. Evet. Güzel. Çok güzel. Kendi dorsemizi bıraktık arkadaşlar. Şöyle bir kornamıza da basalım ara ara. Çok yaklaşma. Çok yaklaşma. Bak biz büyük arabayız. Sonra çarptı mı çarptı oluyor. Çok yaklaşma. Yani şöyle yolu ortalayalım biraz. Sağımızdan solumuzdan geçmeye çalışıyorlar. Hadi bakayım. Son 64 kilometre kaldı. Haydi bakalım. Yavaş. Bilgisayarda çok bir şey de yüklü değil ha. Anlamış değilim yani. Niye o titremeyi yaptı gibi bir şey oldu. Eğer siz de fark ettiyseniz o dakikayı yorum olarak yazabilirsiniz. Benim için çok önemli ve çok değerli o an arkadaşlar. Ben yine yüklemeden önce bir bakacağım. O şeye de, o yere. Allah hayra çıkarsın.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkışımız var. Bu arada geldik arkadaşlar. 25 kilometre yolumuz kaldı.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkış yavaş yavaş yavaş. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Yetiştik. Bu arada bakalım. 2 saatimiz var daha. Tamam.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Hoppa, dur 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 dur, tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Geldik arkadaşlar.
Sağdan devam edin. Şimdiki çıkışı kullanın.
Tek videoda iki tane şehir keşfettik.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Biz geldik ya. Şöyle bir korna çalalım değil mi?
Sağa dönün.
Allah Allah, sağa dönüş var. Dur. Heh, şöyle Allah Allah Allah. Devirme tırı, devirme. Evet. Çok güzel. Devam et.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönüş var ileriden. Haydi bakalım.
Sağa dönün.
Devam. Sağa dönüş yapıyoruz.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Döner kavşak ikinci çıkış. Tamamdır ablacığım. Şöyle bir genişten alalım şöyle.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Sola dönüş var. Dalıp gitmeyelim, dönelim hemen şuradan.
Sola dönmeye hazırlanın.
Yoldaki çatlaklar bile net bir şekilde belli oluyor arkadaşlar.
Sola dön. Sonunda vardık.
Evet. Acelemiz var, geç diyelim. Şöyle bir yükümüzü teslim edelim. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İsmail'in Oyun Dünyası ile kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada 1500 abone olamıyorsak bile artık 1000 abone olmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok önemli ve çok değerli benim için. Teşekkürler. Görüşmek üzere.